Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Guns of Glory oyunumuzda etkinlik günü. Ee, bir etkinliğimiz başladı. Bu etkinlikle ilgili sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle oyunumuza giriş yaptığımızda zaten bizi etkinlik sayfası karşılıyor olacak. Etkinliğimiz Paskalya Partisi etkinliği. Paskalya Partisi'nde şu an için aktif olarak e, yapabildiklerimiz bulmaca mücadelesi, şapkacının hediyesi ve aranıyor en kızgın şapkacı olarak gösteriliyor. E, Paskalya Partisi'nde öncelikle aranıyor en kızgın şapkacı bölümüne bakacak olursak burada verilen ödüller var. Burada şapkacıyı bulmamızı istiyor. Haritada şapkacı var. Bu şapkacıya seferberlik düzenliyoruz. Seferberlik düzenleyerek onu öldürdükten sonra bize şapka hediyesi oluyor. Öncelikle tabii şapkacı yerleştirebilmek için de bizden on tane yazıt e, bulmamızı istiyor etkinliğimiz. on tane, bende dokuz tane var şu an. E, onuncuyu da bulursam şapkacıyı bulmak için aktifleştireceğim. Daha fazla alına girdiğiniz zaman zaten bu yazıtları nereden alacağınızı yazıyor. Yani ittifaka bağış yaparak elde edebiliyorsunuz. Klan arkadaşlarınıza yardım ederek yapabiliyor, bulabiliyorsunuz ve kırmızı muhafız kamplarından elde edebiliyorsunuz. Kırmızı muhafız kamplarına saldırı yaparak elde edebiliyorsunuz. Şapkacıyı bulu bu şekilde tarif edelim. Ardından şapkacının hediyesine gelelim. Elim, elimizde şapkacının hediyeleri var. Yani şapkacıları aranıyor kısmından bulduk. Klan arkadaşlarımız saldırılar neticesinde şapkacılar kestikten sonra bize şapkalar geliyor. Ee, görünen bu şapkalar çılgın şapka. Bu şapkaları biz buraya bağışlıyoruz. Şapkacının hediyesi kısmına bağışlıyoruz. Solo puan şu an ben üç bin beş yüz, yani otuz beş tane bağışlamışım. Bir şapka yüz puan. Kritik birlikte geliyor. iki x, beş x, on x gibi. Onlar gelirse fazladan fazladan puanlar alıyorsunuz. İttifak puanımız da şu an yüz seksen bin. Ee, toplamda dört tane sandık var. Bu dört sandık sandığın puanları var. Yani dört yüz seksen bin ittifak puanı elde edersek dört sandığı da açmış oluyoruz. Şu an için biz yüz seksen bin puan elde etmişiz ittifak olarak. Ee, bununla da ikinci sandığı aktif etmişiz. Yani ikinci sandık ödüllerini de bu şekilde hemen alalım. Bize sandıkların içerisinde yine yumurta, e, yumurtanın yanı sıra talih hazine sandığı, hızlandırma, e, temin fişi veriyor. Üçüncü sandık. Dördüncü sandıkta bize aristokrat rozeti, hızlandırma, e, talih hazine sandığı ve yine Paskalya yumurtası veriyor.
Bunu da bu şekilde bahsedelim. Belirttiğim gibi şapkaları alıyorsunuz ve bağışla diyerek bağışlıyorsunuz. Hem klana hem kendinize solo puan elde ediyorsunuz ve bir sıralama elde ediyorsunuz. Bulmaca mücadelesine gelecek olursak haritada e, bunları nasıl elde edeceğim, bu parçaları nasıl elde edeceğim derseniz burada zaten e, bunu gösteriyor. Parçaları nasıl toplayacağınızı ve buradan alabileceğiniz ödülleri görüyorsunuz. Bir yıldız, iki yıldız, üç yıldız ödülleri var. Ee, ve sıralama liderlik ödülleri var. Sıralamada da yine ödüller alıyorsunuz ve liderlik panosundan ödüller alıyorsunuz. Ee, buradaki bu yapboz parçalarını nereden bulacağım derseniz e, kendi haritanızda, kendi e, kalenizde madenlerinizi toplayarak elde edebiliyorsunuz. Yine haritada kardinal kamplarına saldırı yaparak elde edebiliyorsunuz. Ve onun yanı sıra yine tehditlerle savaşarak elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten her harita, her yapboz için üç tane yapbozumuz var. Her yapboz için otuz beş parça topluyorsunuz. Şu an ilk yapbozu ben zaten tamamlamıştım. E, ikinci yapbozumuz için de şu an yirmi yedi parçam mevcut. Hemen şu şekilde de göstereyim size. Yani burada kendi bahçenizden kaynaklarınızı bu şekilde toplayarak parçalar elde edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir tane verdi. Yine bu şekilde toplayarak üç tane daha verdi. Bunları bu şekilde toplayarak parçaları elde etmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. Şu an için aktif olan Paskalya kısmımız bu şekilde. Şu an baktığımız zaman mesela şapkacı bul diyor. Ben bunu bul dediğim zaman şapkacıyı bulacak ve onunla savaşma olanağı sağlayacak bana. Yine seferberlik kısmında zaten e, seferberlik yapan arkadaşlarımız var. Bunlara katılarak da yine bu parçalardan toplayabiliyoruz. Etkinliğimiz kısaca bu şekilde. Daha sonrasında zaten e, Paskalya yumurta avı açılacak. Saklı yumurtalar açılacak ve Paskalya ziyafeti açılacak. Bunların ayrı ayrı ödülleri olacak. E, bundan da bahsedelim. Hepsi sırayla ve zamanla olacak şeyler. Öncelikle burada zaten bizim önceliğimiz e, haritayı bitirmek, şapkacının hediyelerini almak ve e, şapkacıyı bulmak. Partimiz bu şekilde. Diğerleri de yakın, bunların bitimine mütakip, yani beş gün altı gün süreleri var. altı gün sonra bunlar da aktif olmaya başlayacak bu sefer. Şapkacının hediyesi ve en kızgın şapkacı kapanacak. Bulmaca mücadelesi kapanacak. Yerine Paskalya ziyafeti, Paskalya yumurtası avı ve saklı yumurtalar gelecek. Ee, sırayla bu şekilde gidecek. Muhtemelen bir hafta, yani altı gün ya da yedi gün kadar da bunun sürmesini bekliyorum ve tahmin ediyorum arkadaşlar.
E, yapbozu da hemen göstereceğim ve videomu bu şekilde sonlandırmaya çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle dört tane daha e, benim yapboz parçasına ihtiyacım var. Onun için de e, öncelikle şu şekilde de göstereyim. Ben daha önce saldırdığım yerlerden e, yapboz parçası verdi. Gördüğünüz gibi bu şekilde yapboz parçalarını veriyor. E, tehdit zaferinde. Tehdit zaferi olmasa bile destansı zaferlerden de yine e, yapboz parçaları veriyor. Şu şekilde hemen e, hızlıca şunu da iyileştir diyeyim, o zamana kadar iyileştirsin. Krallıktan hemen birkaç tane tehdit e, öldürmeye çalışalım diyeceğim ancak askerlerimizin hepsi sanırım toplamadaymış. Neyse, bunu sonra da yapabiliriz. Ancak e, size bir tane yapboz göstereceğim. Ardından videomuzu bu şekilde sonlandıracağız. Yapboz bulmacası mücadelesine geldiğiniz zaman en kısa sürede yapmaya çalışın arkadaşlar. üç dakika ve e, altında bitirirseniz üç yıldız olarak bitirebilirsiniz bunu. Her gün günlük mücadele girişimi on hak verir size. E, her gün bunu on defa deneyebilirsiniz. beş gün boyunca deneyip en kısa süreyi elde edebilirsiniz. Burada mücadele dediğinizde kolay modu da var. E, yarısı tamamlanmış olarak geliyor. E, ama ödül çok düşük bir ödül verir. Onun dışında da zor normal modu başlat diyerek direkt başlıyorsunuz zaten. Ben burada hemen öncelikle e, köşe kısımlarını e, bulmaya çalışıyorum. Köşe kısımlarını alırsanız e, sizin için daha rahat e, olacaktır diye düşünüyorum. Yani ben bu şekilde daha e, seri bitirebileceğime inandığım için e, bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bunlar direkt zaten köşeler. Zaten e, tamamladığınız parçalar direkt olarak bölgesine oturduğu için e, çok da zorlanmıyorsunuz bunları yaparken. Gördüğünüz gibi bu hemen köşeye oturdu bu şekilde. Onun dışında hemen parçaları bu şekilde eksiksiz bir şekilde yerleştirdiğinizde zaten diğer parça hemen yerine oturuyor. Yerine oturunca da problem kalmıyor. Şu şekilde hemen parçaları yerine oturtmaya çalışalım. Bakın bu şekilde yerine oturdu. O alt parçanın sadece bir parçası kaldı. Hemen bu şekilde devam edelim. Muhtemelen bu parça buranın, evet. Bu da buranın olsa gerek. Evet, bu da buranın. Evet. Son oranın zaten bir parçası kaldı. Bu da oranındı. Şu parçamız buranın. Bu parçamız buranın. Bu da buranın. Zaten köşeleri bitirdiğiniz zaman e, çok fazla bir ortaya yer kalmıyor. O yüzden çok daha rahat bir şekilde bitiyor. Yerlerini çok daha rahat buluyorsunuz.
Bu şekilde e, hızlı bir şekilde bitirebilme olanağına sahip oluyorsunuz arkadaşlar. Yerleri daha rahat bulabilme olanağınız oluyor yani. Bu alt tarafın muhtemelen. Bu buranın. Bunlardan bir tanesi de burada bir yerin olması lazım. Ama orayı bulamadım. Neyse, sırayla zaten bunları e, yerleştirerek ilerlediğinizde neyin nereye oturacağını da çözüyorsunuz. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi attığım yerine oturuyor zaten. Yani bu şekilde devam ettikçe e, hangi hangisinin nereye oturacağını direkt buluyorsunuz zaten. Hem yapboz parçası da azaldığı için gitgide. Bu da son parçamız. iki dakika kırk üç saniyede bitirdik. Toplamda üç yıldız olarak aldık bunu. Krallık rekoru kırk bir saniyeymiş. Yani kırk bir saniyede adam bayağı iyi bir şekilde bitirebilmiş. Ama muhtemelen bunu biz de bu şekilde hızlı hızlı denersek zaten bitirebileceğimize inanıyorum. Ee, bunu otuz beş parçaya tamamladıktan sonra ben de e, üçüncü part, yani ikinci yapbozumuzu yapacağım arkadaşlar. E, şimdilik etkinlikle verebileceğimiz bilgiler bu şekilde. Etkinliğin diğer e, bölgesi açıldığı zaman da onlarla ilgili de nasıl yapacağınıza dair bilgi vermeye çalışacağım. Bizi takipte kalmaya devam ediniz. E, şimdiden iyi oyunlar, iyi eğlenceler dilerim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı da unutmayınız.
Girls with their nails done now. Girls with their nails done. Girls with their nails.